yüz yirmi birinci soru. üç farklı renk ve ölçüde eşkenar üçgenler verilmiş. Çevre uzunlukları verilmiş. Çevresi on sekiz ise bir kenar uzunluğu altı. on ikiyi üçe böldük dört. yirmi dördü üçe böldük sekiz. altı, dört, sekiz. Buraya bakıyoruz. Bu dört, sekiz diye gidiyor. Ee, yani bu on iki santimetrede bir tekrarlıyor. Burası on sekiz santimetrede bir tekrarlıyor. Ee, bize diyor ki mavi eşkenar üçgenler dördüncü kez aynı hizada olduğunda. Arkadaşlar bakalım ilk nerede aynı hizadalar? altı, dört daha on, on sekiz, e, altı daha yirmi dört. Burada bakalım on iki, e, dört daha on altı, sekiz daha yirmi dört. Evet. Burada da arkadaşlar dört dört gittiğinde yani yirmi sekiz santimetre bittiğinde arkadaşlar bir kez karşı karşıya geliyorlar. Bir sonrakileri kaç santimetre sonra gelirler arkadaşlar? Onu bulalım. Bu on sekiz, bu on ikide tekrarlıyor dedik. on sekizde on ikinin ortak katlarının en küçüğü kaç? Onu bulalım. E, dokuza altı, ikiye böldük üç, üçe böldük üç, bir, bir daha üçe böldük bir. E, dört, on iki, otuz altı. otuz altıda bir tekrarlıyor. Yani şöyle düşünebiliriz. Buradan sonra nasıl gidecek bu? E, yeşil, sarı, mavi. sekiz, altı, dört diye bir daha gidecek arkadaşlar. Ya on sekiz, yani iki kere tekrar etmiş olacak arkadaşlar. Burada ise e, otuz altı olması için buradan sonra arkadaşlar dört, sekiz, on iki ya şu şekilde üç kere tekrar edecek. Yani burada arkadaşlar üç mavi olacak bir sonraki karşılaşmaları dahil olmak üzere. Burada kaç mavi olacak? iki tane mavi olacak arkadaşlar. Bu birinci, bu ikinci arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Bakın şunları silelim. Bir sonraki bir, iki, üçüncü karşılaşma, dördüncü karşılaşma diyelim arkadaşlar buraya. Burada da aynı şekilde iki mavi burada, üç mavi burada olacak arkadaşlar. iki mavi burada, üç mavi burada olacak. Yani e, toplamda arkadaşlar beş, bakın beş buradan on, on beş, yirmi tane mavi eşkenar üçgen kullanılmış olur arkadaşlar. Doğru yanıtımız A seçeneğidir diyoruz.